Selam arkadaşlar, yeni bir PUBG bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Abi bu vektörde ne var ya, oyun sürekli her yere vektör koymuş. Abi bitmedi anasını satayım şu vektör şeyi ya. Şimdi binayı sadece ben aldım anlaşılan, o yüzden kimse yoksa biz şu çatışmalara doğru gidelim. İkiye at abi yere. Bak bak adam burada. Ay yakında. Yakındı yakındı yakındı, geliyorum. Bir dakika. Abi. Burada bir şeyler yaşandı ve ben bu yaşanmış şeylere... Aha. Dur dur dur, sakin sakin. Kim nereden sıkıyor ya? Abi birileri bir yere yattı muhtemelen de. Sen gel. Kardeşim. Kilimizi alırım. Kilimi sana vermem. Aha buradan adam geliyor lan. Kardeşim. Bak bak bak. Bu ne abi? Seni şöyle ben bir alayım yavaştan. Buralardaki çatışmalar daha iyi olur arkadaşlar. İçerisi inanılmaz derecede karışık. Hemen şuradan bak, burası da 3 kask 3 yelek. Yani burayı biraz beklemek mantıklı geliyor. Çok mantıksız değil. Bak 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 bak. Ay canaz. Canı azadı abi adamın. Kardeş. Sen gel. Oy, o neydi lan öyle? Adamı görmedim oğlum ben. Arka gelebilir. Abi bir dakika. Hayır hayır hayır. Lan oğlum dur lan. Sakin. Can bas. Şurada bir canı basayım. Adam galiba şuradan gelecek. Öyle görünüyor. Hadi bakalım, geldi. Çok güzel. Bunu da aldık. Abi şu an iyi gidiyoruz. Şu bahçede olan adamı bir çözmemiz lazım. Bak bak bak, adamı gördüm. Buradasın. Kardeş. Sen bir gel bakayım buraya. Bu arkadaş tek takılıyordu. Hemen bunun lootuna bir çökelim. Ver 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 ver. Aha. Bak karşı taraf dolu galiba.
Bir dakika. Şöyle şunu bir tut. Bir tanesi gider. Kardeş sen bittin şu an. Sen bittin demiştim. İkiniz de şöyle seri bir canlı canlı yakıyoruz. Aa, arkadaşlar burası finito. Güzel oldu abi. Bak 8 kili çok temiz, çok kaliteli aldık. Ortayı seriden açalım. Aha. Lan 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 lan. Beni mi çekiyorsun kendine yoksa orijinal bot musun? Kardeş. Sen bir gel bakayım buraya. Sen gel. Abi ben gidiyordum ya. Vallahi ben ne güzel. Bakayım, ha kaybolmamış. Haritada yerleri kaybolmuyor. Güzel. Şurada arkadaşlar bir festival alanı vardı. Festival alanı vardı. Konuşamadım. Hemen oraya bir basalım. Oranın çünkü geri sayımını açtılar. Orada birilerinin olması lazım. Şuradan dolanacağız. Oo, ne oluyor orada öyle? Kardeş bir fotoğraf çekinelim, dur ya. Dur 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 dur. Çok güzel. TSK'dan Mehmet'i vurduk. Başımız belada. Vallahi başımız belada. Şöyle bir. Mehmet takım arkadaşın falan var mı kardeşim? Mehmet'i alıyoruz. Arkadaşlar biz buradan uzayalım. Kimse yok çünkü şu anlık burada. Bir konteyner tarafımı yapalım. Pochinki tarafımı yapalım. Pochinki'ye uğramadan gidersek arkamızdan ağlar abi. Seriden bir Pochinki'ye yapalım. Abi ufak tefek kasmalar gelmeye şimdiden başladı. Orada bir arkadaşımız var. Abi. Bir dakika. Bu bot da. Oradan sıkanlar bot değil arkadaşlar. Bu 4x'i de bir böyle deneyeceğim. Diğerlerinin hepsini tek tek deneyeceğim. Şöyle bir yaklaşalım ya. Geliyorum. Abicim. O fight sesleri. Vay, aha adamı gördüm. Hadi. Bak şöyle bir hareket yapsam. Hadi oğlum, hadi oğlum. Bak.
Abi şuraya ineceğim. Kardeşim. 10 mermi. Bu arkadaşı aldık. Bunu hemen çekmem lazım. Diğer tarafa gideceğim. Gel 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 buraya. Abi lan sende 556 yok mu? Hadi hadi geç. Balkona çık, çık balkona. Hayır. Abi. Şuraya şunu atacağım. Bu canı basacağım. Tam güzel. Bu adam çok zorluyor beni şu an. Abi. Hadi gel bakalım. Hadi gel. O işler öyle olmuyor kardeş. O işler öyle olmuyor. Tamam. Bu arkadaş abi hiç kimsenin neden şey yok arkadaşlar ya. 556'sı. Ulan kimi vursak hep 762 kullanıyorlar. Hadi oğlum neredesiniz ya? Bu arkadaş gitsin. Lan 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 bu çatıda. Tamam bu da gider. Güzel oldu. Hadi lan. Abi. Kardeşim. Bak. Bu arkadaşı da aldık. Abi bizim AMR'de mermi 1 kaldı. Bence 1 1'dir. Tutalım abi bunu. Biraz 556 mermi koparsam aslında hiç fena olmaz. Oo, fişek mi atılmış? Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun, tam istediğim şey. Tam istediğim şey oralarda biraz. Abi sisler misler lan var ya, yedim sizi şu an. Şu an siz fazla mı yaklaştık arkadaşlar? Lan lan lan.
Bir dakika. Abi adamların dibine kadar girmişim ben. Vallahi adamların dibine kadar girmişiz arkadaşlar. Hadi bir mermiyi güzel kullanalım hadi. Ya bomba ile bitirmek istemiyorum seni. Kardeş. Bir şeyim yok. Hadi hadi. Hadi artık. Çok uzatmayalım bu çatışmayı. Güzel aldık. Şimdi. Kardeş. Gider misin? Bak rica ediyorum, lootuna bakacağım. Benden uzaklaş. Lan loot'a da bakamıyoruz. Abi şu an MK'ya geçiş yaparım artık. Abicim seri bir şekilde buradaki ikiyi de aldık. Tatlı aldık bence. Abi oyun buralarda da kasıyor arkadaşlar. Lan ne kastım be. Oo, bir dakika. Abi. Yolun bu tarafı dolu. Oy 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 oy. Abi AVM var. AVM çok büyük sıkıntı bu arada. Haydi haydi hayır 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 hayır. Şöyle bir hareket yapacağız. Abi yapma be. Yapma be. Oğlum neyle vuruyorsun? Geliyorlar. Öldük. Şunu şöyle bir basacağım arkadaşlar. Bir dakika bir dakika bir dakika. Abi canım bir. Canım bir. Bir dakika. Seni ben bir alayım. Hadi hadi hadi. Abi şu yerim çok güzel. Yerim harika şu an. Bence bunları artık alırım. Adamın yerini biliyorum. Bir dakika.
Abi bir dakika. Yapma be, yapma be. Abi onu vursam, onu vurmasam o kaldıracak kendisini ya. Senin kaldırman var mıydı? Bu adamın kaldırmasında olduğunu farkında bile değilim bu arada ya. Abi yoktan aldı adamlar var ya arkadaşlar. Ya uf. Görmedim ya, görmedim ya. Kaldırması varmış. Çok da güzel oynadık var ya arkadaşlar. Gerçekten çok iyi oynadık. Sağlık olsun. Sağlık olsun diyelim. 21 kill aldık. Güzeldi bir oyundu yani. Çok da iyi ilerliyorduk ama buraya kadarmış arkadaşlar. Win gelmedi. 21 kill aldık. Yaklaşık 20 kişilik de hasarımız var. Beni buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Lütfen like atıp abone olmayı ve bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.